Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Efeler Mahallesi'ne geldik. Burada sizlere villalar bölgesinde tam müstakil, havuzlu, kapalı otoparklı, kendine ait güzel bir bahçe alanı olan dört artı bir ayrı mutfak, dört ayrı W C banyodan oluşan ve teraslı bir villanın çekimini yapacağız. Özellikle terası değerli dostlar. Çünkü bölgede çoğunlukla iki kat imar var. Burada iki buçuk kat var. Yani güzel bir terasımız da mevcut yukarıda değerli dostlar. Zeminde salon, ayrı mutfak, W C'miz var. Birinci katta iki adet odamız, iki adet W C banyomuz, bir tanesinde ebeveyn banyosu mevcut. Onun bir üstünde ise iki adet odamız, bir adet W C banyomuz ve terasımız var. Siz evin içerisinde iki kat çıkıyorsunuz değerli dostlar. Villamız tam müstakil, kendine ait güzel bir kullanım alanımız mevcut. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Ön tarafımızda yeşil alan var değerli dostlar. Ön tarafından yol geçiyor. Kendine ait has güzel bir kullanım alanı olan villanın çekimlerini sizlere yapmaya geldik. Değerli dostlar, fiyatı ben sizlere başlıkta belirttim. Villamızın bütün işçiliği bitmiş. Evrakları tamamen satışa hazır şu an. İskanı alınmış, kat mülkiyetine geçişi sağlamış, full akıllı sistem, dört artı bir ayrı mutfak bir villanın çekimini yapmaya geldik. Şöyle tanıtıma geçelim. Biz sizlere otoparktan başladık. Şurayı göreceksiniz. Daha yeni düzenlemesi yapılıyor gerçi. Bir göstermek istiyorum ama sizlere. Fatma Hanım, sana zahmet bir göstersene. Ön tarafın tamamı yeşil alan dostlar. Ön tarafın tamamı yeşil alan. Size en yakın olacak villa şu karşıdaki değerli dostlar. Bu tarafın tamamı yeşil alan. Ön tarafından geniş bir cadde geçiyor. Zaten bölgenin tamamını bilenler bilir, bilmeyenlere tekrar anlatmak istiyorum. Bölgenin tamamı dört beş yıllık dostlar. Bölgenin tamamı dört beş yıllık. Çok kısa sürede çok lüks villalar yapıldı. Gerçekten fiyatları da çok yüksek villalar var değerli dostlar. Şöyle ki beş yüz metrekare arsa içerisinde, üç yüz metrekare arsa içerisinde, iki yüz elli metrekare arsa içerisinde villalar mevcut olduğu için bölgede fiyatlar değişkenlik gösteriyor. Yani bir milyon euroya da villa var, on iki on üç milyona da villa var. Ben de sizlere bugün güzel bir villanın çekimini yapmaya geldim. Uzatmayayım ben. Gördüğünüz üzere rampası yapılmış. Bu tarafta bir otoparkımız var. Otoparkın yani şu kapının hemen arka tarafında ise yaya girişimiz var. Yani otopark kapısıyla yaya girişi birbirinden ayrılmış değerli dostlar. Zeminin tamamında altmışa yüz yirmi seramik yapılmış. Komşunuzla aranızda şöyle bir çalışma yapılmış. Üzerine çimti çalışması, güzel bir bahçe duvarı. Bahçe duvarının üstünde aplikleri konmuş değerli dostlar. Buradan çelik kapı tarafına geçiyoruz. Hemen sağ tarafımızda havuzumuz mevcut. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Yaya girişimiz, otopark girişimiz hemen yanında. Biz sizlere otoparktan girdik değerli dostlar. Büyük P V C'ler tercih edilmiş. Bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Aynı zamanda ısı camlar tercih edilmiş dostlar. Gördüğünüz üzere büyük bir havuzumuz var. Havuz normal devir daim makineli değerli dostlar. Makine daireleri bu tarafa gelmiş. Yani normal filtreli vesaire değil. Devir daim güzel bir e, havuz alanı hazırlamış gördüğünüz üzere.
Şöyle devam edelim. Fatma şu köşeden versene bir dışarıdan. Dışın tamamında antresit ve beyaz tonları tercih edilmiş değerli dostlar renk olarak. Gördüğünüz üzere e, jotun boya tercih edilmiş aynı zamanda. Dışın tamamında, dış cephenin tamamında kamera tesisatlarımız düzenlenmiş. Aynı zamanda dekoratif sıva çalışması yapılmış. Bu da şöyle ki dostlar, binanızın ömrünü ikiye katlıyor ki zaten bu bina ısı, deprem ve su yönetmeliğine uygun olacak bir şekilde inşa edilmiş. Aynı zamanda dekoratif sıva tercih edilmiş. Bu da artısı. Burada da bir depo alanımız var. Hatta şu an kapısı kilitli, büyük ihtimalle malzeme var içinde değerli dostlar. Şunu da belirteyim sizlere. Birçok ekipman düzenlendi dedik sizlere. Yani sıvı altı her şey düzenlenmiş. Misal e, şunlar klima boruları dostlar. Yani pis su, klimanın pis suyunu direkt bahçeye atıyor. O yüzden e, malzemeyi güzel bir şekilde gördüğünüz üzere kullanmışlar. Hatta şu köşeden de versene bir sana zahmet. Şimdi değerli dostlar dediğim gibi bölgesinde çok fazla villa var. Yani bölgede çok fazla villa var ama iki buçuk katlı çok az villa var. Yani birçok villa gezeceksiniz burada. Şayet terasta olan villalar çok az. Dışın tamamında kamera tesisatı, sıvı altı kamera tesisatları düzenlenmiş. Gördüğünüz üzere güzel bir peyzaj alanımız var. Burada şöyle ayaklı bir e, basamak çalışması yapılmış. Güzel bir barbekümüz var. Görüntüsü de gayet güzel değerli dostlar. Şık bir şekilde inşa edilmiş. Bu tarafta bahçe için musluk çekilmiş. Tezgah bırakılmış buraya. Onun dışında ne göstereyim sizlere? Ben de böyle baka baka anlatmaya çalışıyorum sizlere. Gördüğünüz üzere şu zeminin tamamında seramik yapılmış dostlar. Çelik kapının ön tarafında da böyle bir kolon çalışması yapılmış. Bunlar içi boş kolonlar dostlar. Sadece görüntü amaçlı yapılıyor. Gayet de güzel oluyor bence. Çelik kapının ön tarafında da şöyle bir yarım basamak yapılmış. İsterseniz şayet bu ön tarafı da kapatabilirsiniz. Böyle buradan bir kapı bırakarak, yani kışın kalacaksanız işte soğuk rüzgar etmesin vesaire tarzında bir şey düşünürseniz olabilir. Şöyle girelim içeriye doğru. Tam müstakil olmasının avantajı girişte bir hol olması değerli dostlar. Kesinlikle bu bir avantaj. Burada güzelce bir holümüz var. Şurada ben göstereyim sizlere. Akıllı T V ünitemiz burada. Siz misal eve çıkışlarda, bak şöyle bir göstersene. Bütün panjurlarımız kapanıyor. Işıklar da dört beş saniye sonra değerli dostlar. Yani evden çıktınız dört beş saniye geçti. Bütün ışıklar da kapanıyor. Aynı zamanda eve girişe bastığınız zaman da bütün hepsi beraber açılıyor değerli dostlar. Burada bir oturma alanımız mevcut. Yani şöyle oturup ayakkabılarınızı giyebiliyorsunuz. Altta ayakkabılık, üstte de portmanto alanı hazırlanmış. Mutfağımız var, W C'miz var. Buradan yukarı çıkıyoruz. Bir de salona geçeceğiz. Gördüğünüz üzere büyükçe bir salon alanımız var. Dediğim gibi bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz düzenlenmiş. Siz buradan ön tarafa çok rahat bir şekilde giriş çıkış yapabiliyorsunuz havuz başına.
Büyük bir sürgülü P V C tercih edilmiş. Gün ışığından çok rahat bir şekilde faydalanabiliyorsunuz. Şu yanda da iki tane sabit üstten açılır tercih edilmiş. Yani malzemesi gayet güzel değerli dostlar. Ortada şık bir avizemiz var. Etrafta havuz ledimiz var. Şu tarafa televizyon ünitesi için güzel bir alan hazırlanmış. Şunlar M D F dostlar, köpük değil. Gördüğünüz üzere burada uydu sistemi vesaire, yani sıvı altı bütün ekipman düzenlenmiş. İki tane aplik konmuş buraya. Kapıların seçimleri gayet güzel. Çıtalı, çift kanatlı bir kapı tercih edilmiş. Bütün kapılarımız lake boya değerli dostlar. Evin içerisinde ısı pompası ve klima tesisatı düzenlenmiş. Bütün ekipman sıvı altı gelmiş. Gördüğünüz üzere salonumuz gayet büyük. Zeminde altmışa yüz yirmi seramik tercih edilmiş. Yani büyük bir oturma grubu çok rahat bir şekilde sığıyor. İsterseniz yemek masası da gelebilir şu köşeye. Salonumuz gayet büyük, gayet kullanışlı. Şu hol çok avantajlı değerli dostlar. Salona çıkmaması kesinlikle önemli bir detay. Ayrı mutfağımıza geldik. Mutfak alanımız da gayet büyük. Yine istenirse şuraya büyük bir yemek masası sığabilir. Yani mesela buraya isterseniz altı kişilik, isterseniz dört kişilik yemek masası rahatlıkla sığıyor. Buraya bir P V C tercih edilmiş. Yine buraya P V C tercih edilmiş. Şöyle ki buradan barbekü alanına çok rahat bir şekilde giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Yani çelik kapıya gitmenize gerek kalmayacak. Gördüğünüz üzere e, ahşap ve koyu antresit tonlarında bir dolap çalışması yapılmış. L şeklinde dönmüş. Güzel bir şekilde hazırlanmış kesinlikle. Burada buzdolabımız, boy dolabı konmuş. Fırın ve mikrodalga üst üste geliyor. Burada da ankastre setimizin alanı gelmiş. Set üstü ocak. Göreceksiniz şöyle delmişle dışarı vermiş. Yani filtreli değil de isterseniz menfezli bir sistem kurabilirsiniz. Tezgah üstünde çimstone mermer yapılmış dostlar. Gördüğünüz üzere evyemiz var burada. Çift gözlü güzel bir dolap çalışması yapılmış. Kulplu değil değerli dostlar. Şöyle çekmeli. Alttan çekiyorsunuz. Kulpları yok. Modern güzel bir şekilde hazırlanmış. L şeklinde olması görüntüsü olarak gayet güzel olmuş. Burada da bulaşık makinemizin alanı var. Dolap alanımız gayet büyük. Tavanda ters tavanımız var. Şimdi akıllı sistem olduğu için güvenlik sensörü, yangın dedektörü vesaire birçok ekipman da konmuş. Gördüğünüz üzere mutfağımız da gayet büyük. Aşağıda da bir de W C'miz var. Yine Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, hemen karşıya çamaşır makinesinin alanı gelmiş. Yani gayet kullanışlı merdiven altı bir W C. Şöyle geçelim yukarıya. Basamakların tamamında Star Galaxy malzeme tercih edilmiş dostlar. İsterseniz internetten bakabilirsiniz. Normal mermer değil, döküm güzel bir malzeme kesinlikle, kaliteli bir malzeme. Yanlara kare bir korkuluk gelmiş. Üst kata geldik. Burada iki tane odamız var. İki tane de W C banyomuz var. Ben sizlere ana yatak odasından başlayayım.
Odaların altında seramik değil dostlar, on milim su geçirmez laminat parke tercih edilmiş. Yani suya karşı dayanıklı malzeme, aynı zamanda ısı yalıtımı da sağlıyor kesinlikle. Yatak başı bu tarafa gelmiş, yine aplikler vesaire konmuş. Gördüğünüz üzere bütün sıvı altı klima ve ısı pompası tesisatı düzenlenmiş. Tavanda çok güzel bir havuz led çalışması, amber bir led tercih edilmiş. Ortada güzel bir avizemiz var. Yani böyle nasıl söyleyeyim sizlere, e, binanın böyle şeklini şemalini sanki tam oturtmuşlar gibi geliyor bana. Tabii bu benim kendi şahsi fikrim. Sizin fikriniz nedir bilemiyorum ama yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İçerisinde giyinme odamız var. Şöyle gösterecek olursam duvardan duvara bir dolap çalışması. Şöyle açıp kapatayım sizlere. Tavana kadar çıkması güzel olmuş. Yani büyük bir e, ailenin elbisesini rahatlıkla kaldırabilir. Zaten yatak odası için gayet yeterli bir alan bence. Aslında ben hiç girmeseydim daha iyiydi ama girdik artık. Şöyle bir etrafında dönelim. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir duşakabin alanı. Hemen karşıda Hilton lavabosu gelmiş. Burada da e, gömme rezervuarı gelmiş. Vitra dostlar. Seramikler de gayet güzel. Yani ebeveyn banyosu için bence gayet ideal bir alan kesinlikle. Şöyle devam edelim Fatma Hanım. Bu güzel olmuş aslında. Kesinlikle bence tam ideal olmuş. Bir de bizim balkonumuz var. Ben açayım Fatma hatta. Şimdi şöyle. Dediğim gibi bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz var dostlar. Balkon alanımız da gayet güzel. Köşeye gelmiş. Sadece bu odaya ait bir alan. Yalnız şu parke çok güzel görünüyor değil mi? on milim su geçirmez. Bir de şurada basamak, yani seviye olmamasının çok güzel bir etkeni olmuş. Ve geldik bir diğer yatak odamıza. Değerli dostlar, yine burada da isterseniz çift kişilik bir yatak takımı rahatlıkla sığıyor ama isterseniz misal buraya bir tane de şuraya iki tane tekli bazada çok rahat sığabiliyor dolabıyla beraber. Misafirleriniz için, çocuklarınız için bence güzel bir oda olabilir. Yine tavanda ters tavan, havuz led işte vesaire tarzında çalışmalar yapılmış. Bizim burada da bir balkonumuz var. İki odanın da kendine ait balkonlar var. Tabii balkon biraz daha küçük. Ama bu aşağıdaki veranda alanı olduğu sürece yani bu balkonlar sadece çamaşır için vesaire tarzında kullanılır bence. Fatma, ben hiç girmeyeceğim. Şöyle bir yakından detaylı göstersene. Burası da ortak W C banyomuz dostlar. Güzel bir duşakabin çalışması gelmiş. Yine Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, tavanda güzel bir çalışma yapılmış. Havalandırma için de P V C tercih edilmiş. Dediğim gibi evin içerisinde iki kat çıkıyorsunuz. Şunlara buz cam gelmiş dostlar. Bunu da belirteyim size. Ve devam edelim şöyle. Üst kata geldik. Bizim burada da bir holümüz var. Bir W C banyomuz var. Küçük de bir odamız var. Burası Fatma, sana zahmet şöyle bir göstersene.
Yine gayet büyük bir W C banyo çalışması yapılmış. Hemen duşakabini, gömme rezervuarı, Hilton lavabosu, çamaşır makinesi hem aşağı konmuştu hem de buraya konmuş. İsterseniz makinenizi buraya koyarsınız, isterseniz aşağıdaki W C'ye koyabilirsiniz. Burada sadece bizim küçük bir odamız var. İsterseniz çocuklarınız için bir alan yaratabilirsiniz. Burada bir çocuk odası olabilir. İsterseniz çocuk oyun alanı e, güzel bir şekilde hazırlanabilir. Üst katta bence güzel bir alan olmuş. Tabii dört artı bir olması kesinlikle önemli bir detay. Büyük bir yatak odamız da burada var. Şöyle gösterecek olursam size. Yaklaşık olarak tahminen bir yirmi metrenin üstünde bir alan. Yatak başı karşıya gelmiş yine. İsterseniz burada da büyük bir dolabın sığabileceği bir alanımız mevcut. Oda boyutumuz gayet büyük. Üst katta yani teras kısmında ise zeminlerde seramik yapılmış. Ve geçelim şöyle. Şimdi değerli dostlar, artısı şuydu. Hani şurayı göstereyim hatta sizlere. Yani emsalde bölgede birçok emsal var ama çoğunlukla böyle iki katlı. Çatı kısmını vermiyor. Sadece bu adaya vermiş. Yani özellikle özellikle dört artı bir ve bir teras isteyen bir insanımız varsa, bir izleyicimiz varsa kesinlikle bu villa en mantıklısı. Şimdi iki katlı istiyorsanız iki katlı seçenekler var. Ama isterseniz burada teraslı da bir seçeneğimiz mevcut. İsterseniz bunun üstünü de kapatabilirsiniz. Yine şurada pis su temiz su çekilmiş. İsterseniz böyle etrafını kapatıp kış bahçesi tarzında da kullanabilirsiniz. Yani pis su temiz su sıvı altı komple çekilmiş. Gördüğünüz üzere teras alanımız da gayet büyük. Sizlere aşağıda bahsetmiş olduğum kısım şu. Burada büyük bir park alanı var dostlar. Yani şu aracın geldiği oradan yol direkt karşıya geçiyor. Burada büyük bir park alanı var. Arsa yok. Onu size belirteyim. Arsa yok. O yüzden ön tarafı yeşil alan diye geçiyor. Ön tarafında yeşil alan olan bir villa istiyorsanız, teraslı, güzel üç katlı bir villa istiyorsanız kesinlikle bu villa en mantıklısı. Denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Altınkum'a üç buçuk kilometre mesafedeyiz. Marketlere vesaire yakın bir konumdayız. Yürüme mesafesindeyiz. Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde sizlere dört artı bir villanın çekimini yaptık. Sizler de bu villa hakkında detaylı bilgi için bizimle WhatsApp ve G S M üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için bizi takipte kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.